Öncelikle arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız. İki konumuz var. Onları size anlatacağız. Birincisi yaptığımız 21 Haziran'da düğün için hepinize teşekkür ediyoruz. Yani Çorum basın olarak Türkiye'den gelen misafirlerimize ilgi alakayı gösterdiniz. Hepiniz bizim adımıza sanki kendi düğünümüzmüş gibi arkadaşlar o sıcaklıkla baktınız. Sayın Valimize başta olmak üzere, Emniyet Müdürümüze, Jandarma Komutanımıza, şehrimizi yöneten herkese çok teşekkür ediyoruz. Yani herkes düğüne, bu benim oğlumun, kızımın, evladımın düğünü gibi sahip çıktı, candan davrandı, severek arkadaşlar bize tedbirlerini aldı, hizmet etti. Biz de güzel bir düğün yaptık. Her yerde efendim işte konuşuldu. Biz gerekçemizi de anlattık. Niye burada düğün yapıyoruz diye. Biz 42 sene önce arkadaşlar burada başladık ticarete. Bizi bu hale kim getirdi arkadaşlar? Çorumlu hemşerimiz getirdi. Biz onlara inandık, onlar bize inandı. Efendim hep birlikte büyüdük. Bunun için öncelikle ben Çorumlu hemşehrilerime, sizlere, bütün yöneticilere teşekkür ediyorum. İkinci ve önemli konumuz, bugün dilekçemizi de verdik. Çorum'da büyük bir yatırım planladık. Onu size açıklayacağız arkadaşlar. Biz Sungurlu'da ne yatırımı yapıyoruz? Barut yatırımı yapıyoruz. Barut bir küresel barut, bir de silindirik barut. Bir de çok kısa bu şeylere işte onu ham madde yapıyoruz. Ama şimdi burada barutta Sungurlu'ya yaptığımız tesis arkadaşlar 1.642.000 metrekare üzerine kurulu. Efendim 1.2 milyar dolara mal oluyor. Yılda 5000 ton barut üretecek. Şimdi 3. fazındayız. 4. 5. fazı bitince de işte seneye bugünlerde de arkadaşlar tam anlamıyla 5000 tonu üretir hale geliyoruz. Şu anda 3,5 ton üretiyoruz. Bunu üretirken işte barutun ham maddesi olan pamuktur, nitrosellülozdur, guanidin, nitrogliserin bunları da yapınca son savaşlardan da artık bize barut ürettiğimiz bu teknolojiyi de bu know-how'da yakaladığımız için füze ve roket yakıtı, sıvı ve katı yakıt için Bir büyük bir tesis yapılması lazım. Son derece Türkiye'de yok arkadaşlar. Son derece efendim ileri teknoloji. Şimdi tabii 4-5 senedir de arkadaşlar Samsun yolu üzerinde ikinci OSB diye adlandırdığımız bu OSB'nin hani Çorum'a yapılması için çok emek sarf edildi. Herkes emek sarf etti. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Ve bugünlerde de onaylandı. İşte müteşebbis heyet oluşuyor. Biz önceki dönem valimiz Zülküf Dağlı ile beraber dedik ki buraya Türkiye'den çok ileri düzeydeki stratejik tesisler gelsin. Yani hava alanıyla Çorum arasında hem Çorum'a nitelikli bir göç alalım hem de 8-10 bin tane mühendisin veya daha ileri düzeydeki yazılımcının çalışacağı bir tesisler olsun dedik. Bunun için de biz de onların başlangıcı olacak olarak 2.3 milyar dolar değerinde buraya bugün dilekçemizi verdik Sayın Valimize. Dedik ki biz bu ikinci OSB'den sizden 1975 dekar yer istiyoruz. Bu yere de efendim 2.3 milyar değerinde 1600 kişinin çalıştığı bir yeni barut fabrikası demeyelim, yatırım diyelim. Yani barutun da çok ileri düzeyinde füze ve roketin sıvı ve katı yakıtını biraz sonra genel müdürüm çok size teknik bilgiler verecek. Ben bir üzerinden şey olarak geçiyorum. Bunun için de şöyle, biz diğer 17 ilin doğalgazını da yaptığımız için diğer illerde şöyle bir şey var. Çok stratejik ve teknik yatırımsa çağırıyorlar. İşte diyorlar ki sana yerini bedava verelim, sade altyapıyı yap. Burada da arkadaşlar biz diyoruz ki yani İstanbul'dan gelecek veya dünyadan gelecek yatırımcıya, tabii bu bizim isteğimiz, tavsiyemiz, büyük parseller verilerek büyük işletmelerin yapılması ve yerden bir talep etmeyelim ama altyapısını onlar yapsın. Zaten altyapısını yaparsa yerin fiyatıyla aynıya denk geliyor arkadaşlar. Bunun için de yatırımcıya Çorum'da ikinci OSB var. Bu OSB'de arsa alırsan sana yer bedava ama elektrik, su, doğalgaz ve diğer işlerini sen yapacaksın deyince ona o kaç para olursa olsun, isterse arsa fiyatının üstüne olsun, herkes sıcak bakıyor. Bunu da böyle bir sıcak bakarak en nitelikli yatırımcıları getirmek istiyoruz.
Bu Çorum için tabii benim memleketim, ben memleketime aşığım. Barut fabrikası için bize yer vermediler. Biz de gittik. Sungurlu ilçemize yaptık. Efendim genel müdürüm de Sungurlulu. Makine kimyada 22 sene barut fabrikası genel müdürüydü. Onu sağ olsun aldık o işin başında. Şimdi o know-how'la çok büyük işler yapacağımızı gördük. Uygun görürlerse yeni mütevelli heyet oluştu. Bize yer verirlerse arkadaşlar, altyapısı da tarafımız tarafından yapılmak üzere. Onlara hiç masraf gerektirmeden 2.3 milyar dolarlık yatırım yaparız. Yoksa efendim her il bizi bekliyor. İlla gelin bize yapın diye. Yani bunun için sizlere bu konuyu anlatmak istedim. Biraz da teknik konularda genel müdürümüz anlatsın. Biz orada neler yapacağız, ne üreteceğiz, ne ihraç edeceğiz.
Teşekkür ederim. <clears throat> Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. İsmim Mehmet Türk. Rolls-Royce Makine Kimya Ticaret AŞ'nin genel müdürüyüm. Yaklaşık bundan 3 yıl önceydi. Ben <clears throat> tabii sosyal <clears throat> medyadan takip ettim. Yine bu salonda galiba yanlış hatırlamıyorsam Ahmet Bey Zonguldak yatırımın müjdesini açıklamıştı. 3 yıl sonra çok şükür biz de içinde bulunduğumuz şu ortamda yine çok daha önemli bir yatırımın müjdesini vermiş oldu Çorum'umuza. Daha çok merak edildiğini düşündüğüm için hem Ahmet Bey'in hem de sizlerin değerli vaktini çok fazla almamak için Sungurlu'da yapılan yatırımlarla ilgili kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Biz ilk etapta başladığımızda Sungurlu'daki yatırıma hafif silah mühimmatları için barut üretim tesisi kurulacaktı. Ve yanında ham madde bağımlılığından da kurtulmak için de nitroselüloz ve nitrogliserinle birlikte entegre bir tesis kuruldu. Projenin ilk başında 1800 ton olarak belirlenmiş olan kapasite zaman içerisinde projeyi revize ederekten bunu 3500 ton civarına çıkarttık yıllık. Ve yeni yatırımlara ihtiyaçların ortaya çıkmasıyla, daha fazla ihtiyaçların ortaya çıkmasıyla kapasitemizi 2026 yılı itibariyle 5000 ton olarak revize ettik. İkinci bir etap projemiz daha başlayacak Sungurlu'da. Onu çalışmalara başladı, projelendirme çalışmalara başlandı. Literatüre silindirik barut diye tanımlanan ağır silah mühimmatlar için barut üretim tesisi. Bizim buradaki odak noktamız özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sahada çok etkin kullandığı göz bebeği niteliğindeki olan Fırtına ve Panter obüslerinin sevk barutu. Bundan maalesef kapasitemizin yeterli olmaması, yurt dışı bağımlı olması sebebiyle böyle bir yatırımın ivedilikle yapılması gerçeği ortaya çıkmıştı. Yaklaşık 150 bin tam atımlık mühimmat için böyle bir tesisin çalışmalarına başlattık Ahmet Bey'in talimatıyla. Bu tesis projeyle ilgili tedariklerimiz devam ediyor. İnşallah 2026 yılı sonunda da test ve deneme üretimlerine başlamış olacağız ve inşallah Türk Silahlı Kuvvetleri'ni bu konudaki ihtiyaçlarını tamamen karşılayacağız ve bağımlılığını, yurt dışına bağımlılığını sonlandırmış olacağız.
Sungurlu'daki bu iki etap projeden sonra oradaki yatırımımız tamamlanıyor. Biz orada yine de Organize Sanayi Bölgesi'nin genişleme faaliyetleri var. O faaliyet kapsamında yaklaşık 2000 dönümlük bir alanda, 2 milyon metrekarelik bir alanda talebinde bulunduk. Onunla ilgili yasal süreçler ve çalışmalar devam ediyor istimlakla ilgili. Özellikle coğrafyada takip ettiğimiz üzere yakın dönemlerde bu ülkeler arasında, işte Hindistan, Pakistan arasında, İsrail, İran arasında, Türkiye'nin daha önce Suriye'deki yaptığı operasyonlarda etkin olarak kullandığı bazı sistemler vardır. Ve bunlar da çok etkin bir şekilde Türk Silahlı Kuvvetleri <clears throat> bunları kullandığı için ihtiyaç üst seviyeye gelmiştir ve bu son dönemlerde bu görülmüştür. Ağır silah mühimmatlarıyla birlikte özellikle top, roket ve füze sistemlerinde de ülkemizin ciddi ihtiyacı var. Güçlü olan ordumuzu daha güçlü hale getirmek, hem masada hem sahada daha güçlü hale getirmek ülkemizi bu vizyon çerçevesinde bir yatırım kararı almıştır Ahmet Bey. Bununla ilgili de ikinci OSB bölgesinde, Çorum'da yeni açıldı ikinci OSB bölgesinde bize yaklaşık 2 milyon metrekarelik bir alan ihtiyacımız olmaktadır. Stratejik bir yatırımdır. Bunun Çorum'da yapılması gerekmektedir. Çorum sevdası aşığı bir yatırımcımız var. Ve bunu da iyi değerlendirmek gerekiyor. Stratejik bir yatırım, kritik bir tesis. Biz bunu Sungurlu'da da yapılabilirdi. Ama bu kritik tesislerin aynı lokasyonda, aynı bölgede olması güvenlik açısından da biraz risk teşkil edebilmektedir. Bu yüzden başka farklı bir lokasyonda biz bunu değerlendirmek istedik. Ahmet Bey'in de bizi yönlendirmesi ve tavsiyeleriyle yeni açık kurulacak olan ikinci OSB'de bu yatırımı yapmak istiyoruz. Yaklaşık 20 kilometre, minimum 20 kilometreden başlayıp 100-150 kilometreye kadar menzilli topçu roketleri diye literatürde tanımlanan roket ve füze sistemlerinin, sevk sistemlerinin yapılmasını planlanıyor. Yaklaşık 2.3 milyar dolarlık bir yatırım olacak. Bu barut fabrikasından daha nitelikli ve kapasitesi daha yüksek bir tesis olacak. Ve yaklaşık 1600 kişinin istihdam edilebileceği direkt personel, endirekt desteğiyle ve katkısıyla birlikte bu yaklaşık 5000-6000 kişiye hitap edebilecek bir tesis. Ve çok daha özel ve teknoloji yoğun bir tesis olacağı için kendini destekleyecek diğer işletmeler için de ayrıca bir yelpaze açılacaktır. Bu anlamda yani Çorum'un savunma sanayine, savunma sanayi kuruluşlarının ve savunma sanayi destek veren kuruluşların çoğalması, kapasitelerinin artırılması, kendilerini kalifiye etmesi, daha da büyümeleri için çok büyük, önemli bir yatırımdır. Bunu biz özellikle talep ettik. Ahmet Bey sağ olsun, Sayın Valimize bugün konuyu arz edildi. İnşallah olumlu dönüşler gelecek. Çorum'u biliyorsunuz, Kırıkkale yıllarca ben çalıştım. Kırıkkale'de bahsedildiği zaman, <clears throat> Kırıkkale geçtiği zaman Türkiye'nin en büyük savunma sanayi illerinden bir tanesi olarak biliyorsunuz yıllardır. Cumhuriyet döneminde fabrikalar kurulmuştur.
Çorum'da ikincisi olabilir. Ondan daha da büyük olabilir. Çünkü yatırımlar çok daha nitelikli, kapasite çok daha büyük, çok daha rağbet görebilen işletmeler. Biz Ahmet Bey sağ olsun aile taşın altına elini koydu, sorumluluğu aldı ülkemiz için, menfaatleri için. Bize de bu yolda onlara kendilerine destek vermek düşüyor. Biz de bizim seven dostlarımızdan, ülkemiz için, milletimiz için, şehrimiz için, özellikle Çorum'umuz için desteklerini onlardan bekliyoruz. Sizin varsa arkadaşlar yatırımla ilgili, özellikle teknik kısımla ilgili sormak istediğiniz sorularınızı alabiliriz.
Ahmet Bey, yer verirlerse dediniz de böyle büyük bir yatırım hakkında. Niye orada yer vermesinler? Böyle bir durum var.
<laughs> Şimdi yani Çorumlu bizi çok seviyor. Çok sevince bazı sevmeyenler var. Mesela burada barut fabrikamızı biz buraya yapacaktık. Yan tarafımızda yerimiz vardı boş. Bize vermediler. Efendim biz de gittik Sungurlu'ya yaptık. Şimdi burada da diyoruz ki bakın ben 17 ilin doğalgazını yapıyoruz. Her il istiyor. Diyor ki illa bu yatırım, hatta sizin için özel OSB yapalım diyorlar. Arkadaşlar Konya'da 15 tane OSB var. Ben 15 tane de doğalgaz veriyorum. Bir yer belirliyorlar. Bütün teşvikleri vererek özel OSB oluyor. Ama biz onlara falan şey yapmıyoruz. Biz diyoruz ki kendi memleketimiz olsun. Şimdi Delice'de bir tane işsiz var mı genel müdürüm? Yok.
Yok.
Sungurlu'da bir tane işsiz var mı? Yok. Üstelik her günde buradan 4-5 otobüs götürüyoruz. Şu anda bizim çalışan sayımız orada 1000'i geçti. Nihayet bitince de 2000'e yaklaşacak. Burada da 1600 diyoruz ama burada 2000'e, yani Çorumlu bundan faydalansın. Yoksa gidip Konya'ya yapmak mümkün, Antalya'ya yapmak mümkün, Denizli'ye, buralar hep bizim illerimiz. Yani doğalgaz dağıtım yaptığımız iller. Çok istiyoruz. Ama derlerse ki bir de şunu arz edeyim. Yani mesela 15 tane fabrikaya verdiler. 15 tane fabrikanın altyapısı 15 tane yere elektrik, su, doğalgaz getiriyorsun. Çok ucuz ve hesaplı yolu yapıyorsun. Onlar da zaten onlardan alıyorsun. Ama Çorum'a önemli bir yatırım geliyor. Ama bunu sen 3'er bin metrekareyle, 5'er bin metrekareyle efendim verirsen 500 kişiye, her kişiye elektrik, su, doğalgaz getireceksin. Altyapısı da pahalı. Onlardan da efendim bizim istediğimiz Çorum'a çok stratejik yatırım gelmesi. Yani herkesin yaptığı şey değil, kimselerin yapamadığını. Adam öyle ki biz 1000 metrekarelik yerde bir bakıyorsunuz adam bir şey yapıyor, Amerika'ya ihraç ediyor. Öyle insanı getirip gel fabrika yap demek lazım. Buyurun.
Evet. Ahmet Bey, teşekkür ederiz toplantı için. Şunu merak ettim. Yani bu basın toplantısıyla kamuoyuna bir yatırımın müjdesini mi veriyoruz? Bir sürecin başladığını mı söylüyoruz? Yoksa OSB için bir vizyon mu planlıyoruz? Vizyon mu gösteriyoruz OSB'ye? Buradaki bir detayı bize Açıklarsanız seviniriz.
Yok, biz yöneticilerimize vizyon göstermeyiz. Biz diyoruz ki biz yatırımcıyız. Şimdi bir barut fabrikası yaptık arkadaşlar. O fabrika ne benim ne çocuklarımın. Önce Allah'ın, sonra benim ülkemin. Burası da aynısı. Biz şunu diyoruz. Diyoruz ki böyle bir yatırımcı var. Böyle bir imkanlar oluşmuş. Bunu Çorum'a yapalım. Ha, yer vermezseniz ama o da kabulümüz. Yani ne yapılabilir ki? Çorum'da işte giden valimiz, o dönemdeki buradaki yöneticiler bize yer vermediler. Diyoruz ki bu kadar adam çalışacak. Bize diyorlar ki elektrik gücünüz ne onu söyleyin. İçindeki şu, zaten bu yatırımlar arkadaşlar biraz şey yatırımıdır. Yani gizli yatırımlardır. Kimseye mesela biz şimdi barut fabrikasını sizi gezdirmeye götürsek bir gün önce Milli Savunma Bakanlığı'ndan izin alıyoruz. Bunlar geziyor, bunlar gidiyor diye. Yani bu stratejik Çorum için çok önemli. Maaşları asgari ücret olmayan, asgari ücretin 3-5 katı, 6 katı dolayında maaşlı olan bir şey. Biz giden valimize de söyledik. Çorum'da 10 tane OSB olmalı. Hani basın toplantılarında diyoruz. 10 tane OSB olmalı ve bütün Türkiye'deki en iyi yatırımcıyı getirmeliyiz. Arkadaşlar Çorum'un ticareti çok iyidir. Çorum'un sahtekarı milyonda bir yoktur arkadaşlar. Bunu diğer illerle ticaret yapanlar belki bilir. İstanbul'da ticaret yapıyorsunuz, bir safa sonrasını bilemezsiniz. Ama Çorumlu ticarette çok sağlamdır, taş gibidir arkadaşlar. Yani siz başka bir yere gittiğinizde ben Çorumluyum dese sizden çek senet almadan mal verirler. Bizim ticaretimiz böyledir. Çorum böyle iyi esnaflarla, iyi insanlarla dolu. Çorum her şeye layık. Biz bu özelliğini biliyoruz. Bu insanlara da diyoruz ki biz bunu niye götürüp başka yere kuralım? Biz bunu Çorum'a kurmamız lazım. Nasıl Sungurlu'ya kurduk? Yolun üstünde ne yazdık? Sungurlu İhtisas Savunma Sanayi yazdık. Arkadaşlar Sungurlu bir savunma sanayi ilçesi oldu. Ve <clears throat> biz oraya gittik. Bütün OSB doldu. Burada da yani Çorum İhtisas Savunma Sanayi olmalı. Anadolu'nun ortası, merkezi. Talebimiz bu. Yani buradaki nitelikli yatırımcıya işte arsa parası şu falan ona lüzum yok. Bugün dağ başına bir ev yapsanız bir elektrik çekeceksiniz. Su çekeceksiniz, doğalgaz çekeceksiniz, yol yapar. Bunun parasını kim verecek? Siz vereceksiniz, siz yaptınız. Burada da adama gel kardeşim biz sana ayırıyoruz. Bunun altyapısı, yollar şu, elektriği şu, doğalgazı, suyu şu. Toplayın metrekaresine bölün adama verince belki arsanın arkadaşlar 1,5 katına geliyor arsa satın alma.
Ama adam diyor ki ben arsayı bedava aldım, ben bunları zaten yapacaktım diyor. Böyle bir şeyle arkadaşlar tüm Türkiye'deki en iyi yatırımcıları, en böyle gözde, stratejik, ne bileyim ileri teknoloji, bunları Çorum'a getirelim istiyoruz. Ama mütevelli heyetimiz seçiliyor. Mütevelli heyeti uygun görür, görmez. Biz talep ettik, bugün yazımızda istedik. Verirlerse yaparız. Vermezlerse ne yapalım deriz.
Vali Bey'le görüştünüz mü abi?
Evet, Vali Bey'le bugün görüştük. İki oğlumla beraber ziyaret ettik. Vali Bey'e de aynısını anlattık. Sayın Valim, böyle böyle dedim. Biz buraya büyük bir yatırım yapıyoruz. Arkadaşlar 2.3 milyar dolar bu yatırım. Yani bir de ülkemizin en önemli şeyi. Yarın herhangi bir şeyle size ambargo koyuyorlar. Hiçbir şey vermiyorlar. Anlattık. O da görüşeceğini söyledi. Dilekçemizi de verdik. Biz Çorum'u seviyoruz. Çorumlu'yu çok seviyoruz. Çorum'un insanı arkadaşlar bir başka bir güzel. Yani ben bütün illerle ticaret yapıyorum. İşte düğünümüze 81 ilden arkadaşlar, kuyumcu arkadaşlarım geldi. Ama Çorum'daki esnaf, Çorum'daki halkımız, inanın mukayese etme şansınız belki sizin yok ama ben ediyorum. Her şeyin, her şeye layık, herkesin üstü. Tabii Türkiye'nin her insanları güzel, onları bir şey demiyorum. Her yer yatırıma değer ama bizim Çorum'umuz daha fazla yatırıma değer.
Ahmet Bey, Çorum organize sanayinde ve bölgesinde arsaların fiyatları bilerek mi arttırılıyor? Dışarıdan gelecek veya da Çorum'da yatırım yapacak iş adamlarının önü kesilmeye mi çalışılıyor? Arsalarda rant olayı mı dönüyor?
Şimdi 193 liraydı. İnsanlar buraya geliyor, yatırım yapıyor. Bizim bir organize sanayimiz var. Arkadaşlar Yozgat'ın doğalgazı var. Yozgat'ın 4 tane bitti. Şimdi 193 liradan birden 2000 lira yaptılar. Peki adam 30 dönüm alıyor, 60 milyon. Ya faizin %50 olduğu bir ortamda bu zaten yatırımcı kahraman demektir. Ne yiyor ne içiyor. Ona 60 milyonu sen arsaya ver, ondan sonra da altyapı içinde şunu ver dedikten sonra adam dönüyor, diyor ki Yozgat'ta senin 2000 lira dediğin işte 200 lira diyor veya Çankırı'da şu diyor veya başka ilde bu diyor. Arkadaşlar niye artırıldığını bilmiyorum ama 10 kat birden artırıldı. Efendim işte ondan sonra satıcılar çıktı. Bizde de arayanlar oldu. Abi bir 30 dönüm yerim var. İşte 60 milyon değeri var denildi falan filan diye. Böyle yatırımlara. Ama biz şu şeyimizi kullanalım istiyoruz. Çorum'da ey Türkiye, ey dünya, Çorum'a gelirseniz OSB'de size yeri bedava veriyoruz. Ama teknolojik yatırım olacak arkadaşlar. Bedava veriyoruz. Bu altyapıyı ver.
Şimdi arkadaşlar yani şurada bir Toprak Mahsuller Ofisi'nin yanında bir şey yapıldı işte. 103 dönüm yeri açtılar, aldılar. Altyapısı için 53 milyonluk ihale oldu. 100 dönüm yer, 53 milyonluk ihale. Oranın parsellerini 16-17 parsel var. Kaça vereceksin? Onun yerine yeri bedava ver, altyapıyı sen yap. Adam, biz bazen işte adam fabrikasına boru istiyor, diyor ki, diyoruz ki şu fiyat. İstersen sen yap. Ondan sonra adam yapabiliyor veya biz de yapabiliyoruz. Burada biz Çorum'u çok büyütmeliyiz. Yani Çorum'umuzun hedefi arkadaşlar 10 tane OSB olmalı. Nerede neyi bulduk? Orada bir OSB, orada bir OSB. Bir de şimdi biz ne talep ediyoruz? Buradan Mersin'e giderken arkadaşlar yolun sol tarafı, karayollarına ait eskiden şantiyeydi.
Karayollarına ait yer.
Yolun sol tarafı. Yolun sol tarafı 5. bölge sayılıyor. Yolun sağ tarafında 2 milyon metrekare var. Mera. Kullanılmayan bir mera. Orada Mecidiye'de dahil oluyor.
Taşlık kayalık alan değil.
Orada 6. bölge. Biz hep birlikte siyasilerimize diyelim ki gel burayı da aldır. Yani burayı da bunun içine aldır. Orayı da aldırırsa 2 milyon metrekareden fazla olur.
Şimdi o dediğiniz bölgelerdeki arsa yerleri mevcut bu bulunduğumuz alandakiyle aynı fiyattan mı çıkartılacak?
Yani
İstihdam edilecek mesela X, aynı.
Çorum OSB'nin fiyatından mı diyorsun?
O zaman yatırımcı gelmez.
o yanlış olur. Kimse gelmez.
Yani bir nevi Çorum için diyorlar ki olay bu rant açan kişiler yatırımcı gelmesin, Çorum'da gelişmesin. Mantık buna geliyor yani.
Doğru. Yani arkadaşlar adam 200 dönüm bir yer istese, eğer büyük bir şey yapayım dese, ki öyle yatırım istiyoruz. 2000 liradan 400 milyon. Adam 400 milyona fabrikasını yapar. Sen geriden alınca, yol başında alınca, bunu gitti kredi olarak alırsa 2-3 sene sonra borcu 1 milyar yapar. Fabrikayı da bırakır, yeri de bırakır gider arkadaşlar. Yani bizim bütün anayasamız Çorum diğerler illerden başka. Herkes parayla satabilir, bir şey yapabilir. Biz diyoruz ki yol yap, elektrik, suyu, doğalgazı getir, başka bir şey istemiyoruz deyince arkadaşlar onun zaten metresi 700 liraya, 600 liraya, 800 liraya geliyor. Yani öyle bir şey yapmamız lazım. Bu bir fırsat. Arkadaşlar biz de buraya talibiz. Biz de hiç bize müsamaha istemiyoruz. Ele neye veriyorsanız aynı şartlarda bize verin, yatırım yapalım. Sizden bedava bir şey istemiyoruz. Hiçbir şey istemiyoruz. Ben Çorum'u seviyorum. Çorumlu insanı çok seviyorum. Yani arkadaşlar burada bir şey yapacağımız zaman bilirsiniz. Önce diyoruz ki bunu Çorumlu yapıyor mu arkadaşlar? Ne işte şunu alacağız, bunu alacağız. Önce Çorum'dan alıyoruz. Efendim tabii Ahlatcı istiyor deyince de hemen 2-3 katı yapıyorlar. Sonra diyoruz ki yapmayın ya, bunun fiyatı bu diyoruz. Çorum'dan alıyoruz. Çorum'da yoksa dışarıdan alıyoruz. Yani arkadaşlar birbirimize sarılmalıyız. Yani biz şey yapmalıyız. Yani bir düğün yaptık arkadaşlar. Bütün Çorumlu bize sarıldı. O kadar memnunuz ki ailece. Arkadaşlar hepinize ayrı ayrı tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Efendim bu fabrika Türkiye'de ilk mi olacak? Var mı Türkiye'de başka illerde?
Bu fabrika aslında bir anlamda Türkiye'de ilk olacak. Çünkü makine kimyanın roket fabrikası var, üretim yöntemi farklı. Roketsan var bildiğiniz, üretim yöntemi farklı. Bu farklı daha farklı bir üretim yöntemi olan, yani bu iki tesisin de önüne geçmeyecek ama kapasitesi biraz daha yüksek, farklı ürün yelpazesine sahip bir işletme olacak.
Füze yakıt, füze ve roket yakıtı.
Evet, roket ve füze. Evet.
Şimdi Ahmet Bey, biraz önce gerçi soruyu hazırladım, siz cevapladınız da. Hani bu kadar engele rağmen neden ısrarla yatırımları Çorum'a yapmak istiyorsunuz? Bugün Adıyaman'a da Muğla'ya da yapabilirsiniz diye bir soru soracaktım, cevapladınız.
Biz seviyoruz arkadaşlar burayı.
Onu cevapladınız efendim de esas sorum şu, düğün sonrası biraz da düğüne yönelirsek yazıldı çizildi, bayağı bir gündem oldu.
Evet.
Herhalde burada ilk defa açıklama. Neler söylemek istersiniz düğün sonrası?
Şimdi düğün sonrası ben herkese teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, düğündeki otelcisinden, hizmet edenden aşağı yukarı 5000 kişiyiz burada. Yani bizim 3500, 4000 davetlimiz var. Onlara hizmet eden bir kişi var. Bütün ekiplerimiz var. Efendim, kendi kendimize yaptık.